Yani abi güzel çekin abi.
Ersan abi.
Vallahi onu bilmiyorum. Ben de öğrettim.
7,5 pişirme. 210 gram 7,5. Simit de 7,5. Şöyle geçelim.
Ekmek fiyatlarımız uzun süredir üzerinde maliyetlerle alakalı çalışmalar yapıyorduk. Bildiğiniz gibi işçi maliyetlerimiz arttı, sigorta maliyetlerimiz arttı. Un son bir ayda iki kere zam yedi. Bütün maliyetlerimiz arttığı için fırıncı esnaflarımız, il merkezi ve ilçeler dahil olmak üzere fırıncı esnaflarımız Esnaf Odalar Birliği'nden bizden talepte bulundular. Onların talepleri 7 liraydı. Biz de biraz daha fedakarlık yapmalarını istedik. Sağ olsunlar fırıncılarımız da halkımızı düşünerek fedakarlık yaptılar. 200 gramdı eskiden. Şu an 210 gram ekmeğimizi 6,5 lira olarak belirledik. Bu tarifeler tabii ki 20 Temmuz Perşembe gününden itibaren geçerli kılınacak. Bunun yanı sıra parmak çörek 210 gram 7 lira, lavaş dediğimiz pide 210 gram 7 lira şeklinde fiyat belirledik. Fırıncımız, esnafımız memnun, fedakarlık yaptılar. Halkımız da bizi hoş görecektir çünkü maliyetlerimiz arttı. İnşallah hayırlı olur. Bu şekilde de biz tekrar bir sene inşallah zam yapmadan böyle gitmek isteriz.
Adım Yahya Gözde, fırın sahibiyim. Şu anda zaten girdi maliyetlerimiz çok arttı. Elektrik, ondan sonra unlara gelen zam, mayaya gelen zam, ekstra işte tüm ham maddelere büyük oranda zam geldi. Bundan dolayı da biz aslında 7 lira istedik. Ama verdikleri teklifi de kabul ederek, halkımızı da düşünerek 6,5'ta karar kıldık.
O da böyle küçük ayran.
Ne yapıyor? 57,5.
Var mı çay?
Vay yavrum.